Evet.
E, Afyonkarahisar'da bu tiftik e, genelde ve saçaklarda kullanılır. Ama ben daha orta e, düzende aldım. E, kafesli göl motifimiz. E, Yeni Zelanda merinosu yünü kullandım. Ve geleneksel olarak lacivert, kırmızı renkleri daha çok e, kullanır ustalarımız. E, onun için bu tonları tercih ettim. Tabii daha sonra kahverengi tonlarına geçiş yaptık. Yine e, Afyonkarahisar'da kullanılan tonlar, e, bu renklerden uzaklaşmadan tasarımlarımızı gerçekleştirdik. Burada da e, işte yıldız, ay yıldız motifleri daha çok kepeneklerde kullanılan motifler. E, onlardan bir düzenleme gerçekleştirdim ve doku çalışmalarıyla e, daha böyle hareketlendirmeye çalıştım. Zaten motiflerin kendisi de e, oldukça orijinal motifler. E, özellikle burada işte ay ve e, yıldız formları, gökyüzü ve Türk inanışında da ay yıldız motifi çok e, halılarda, kilimlerde, işlemelerde gördüğümüz motiflerdendir. Sonsuzluk e, aslında anlatır.